Burada bulunan tanıklar huzurunda evliliğin kutsallığına ve güzelliğine inanarak ve de gerçek sevginin Tanrı'dan geldiğini bilerek Melis'i sana Tanrı'dan verilen bir eş olarak kabul edip bütün bir ömrün boyunca koca olarak ona bağlanmak istiyor musun?
Evet.
Lütfen alkış. Sevgili Melis, burada bulunan tanıklar huzurunda evliliğin kutsallığına ve güzelliğine inanarak ve de gerçek sevginin Tanrı'dan geldiğini bilerek Lawrence'ı sana Tanrı'dan verilen bir eş olarak kabul edip bütün bir ömrün boyunca karısı olarak ona bağlanmak istiyor musun?
Evet.
Evet. Şimdi sevgili Lawrence, lütfen Melis'in gözlerinin içine bakarak benim dediklerimi lütfen tekrar et. Mikrofon sende. Ben Lawrence Edward Wilson,
Ben Lawrence Edward Wilson,
sen Melis Samur.
sen Melis Samur'u
Karım olarak kabul ediyor.
karım olarak kabul ediyor.
Tanrı'nın ve onun kutsallarının önünde,
Tanrı'nın ve onun kutsallarının önünde,
varlıkta ve yoklukta,
varlıkta ve yoklukta,
sevinç ve üzüntüde,
sevinç ve üzüntüde,
hastalık ve sağlıkta,
hastalık ve sağlıkta,
yaşamım boyunca
yaşamım boyunca
kocan olarak
kocan olarak seni seveceğimi, koruyacağımı
seni seveceğime, koruyacağıma ve sana sadık kalacağıma söz veriyorum.
ve sana sadık kalacağımı söz veriyorum.
Alkış. Ben Melis Samur.
Ben Melis Samur.
Sen Lawrence Edward Wilson'ı
Sen Lawrence Edward Wilson'ı
kocam olarak kabul ediyor.
kocam olarak kabul ediyor.
Tanrı'nın ve onun kutsallarının önünde,
Tanrı'nın ve onun kutsallarının önünde,
varlıkta ve yoklukta,
varlıkta ve yoklukta, sevinçte ve üzüntüde,
sevinçte ve üzüntüde, hastalıkta ve sağlıkta,
hastalıkta ve sağlıkta, yaşamımız boyunca
yaşamımız boyunca karın olarak seni seveceğime
karın olarak seni seveceğime ve sana sadık kalacağıma söz veriyorum.
ve sana sadık kalacağıma.